Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, koronavirüse karşı tüm dünyada birkaç aşı çalışmasının olduğunu işaret etti. Çinli bir firmanın faz üç aşı çalışmasına katıldıklarını aktaran Özkan, toplumda aşılanma konusunda yaşanan tartışmalara da değindi.
Birkaç aşı çalışması var bütün dünyada. Biz Çin'in Sano, e, Sinovac firmasının aşı çalışmasına katıldık, faz üç çalışmasına. Gayet iyi gidiyor. E, etkilerini e, faz üç çalışması bittikten sonra tabii bütün dünyadakileri göreceğiz. Ama Endonezya'dan gelen haberler çok iyi bu anlamda. yüzde doksan yedi başarılı, etkili olduğunu söyledi Endonezya bize. İnşallah öyledir. Gayet iyi gidiyor aşı çalışmaları. Ben e, ilk dozunu da oldum, iki dozunu da iki hafta arayla. Göreceğiz bakalım sonuçlarını hep beraber. Tabii ben aşı olduğum için öyle düşünmüyorum açıkçası. Çünkü e, başka çaremiz varmış gibi gelmiyor bana. Çünkü çok bulaşıcı bir e, virüsle karşı karşıyayız ve kimde ne yapacağını bilmiyoruz. Hep söylüyorlar televizyonlarda bilim adamları, doktor arkadaşlarımız. Ya genciz, herhangi bir hastalığımız yok diye güvenmemek gerekiyor. Çünkü ne kadar virüs aldığınız o anda farkında olmuyorsunuz.
Aşının güvenilirliği noktasında değerlendirmelerde bulunan Özkan, vaka sayısının artmaya devam etmesinin çok üzücü olduğunu belirterek bu noktada insanların durumu ciddiye almamasına tepki gösterdi.
İnsanlar var. Bu anlamda e, bence aşı şu an için tek e, çıkar yol gibi duruyor. Çünkü ilaç yok ve ben kısa zamanda herhangi bir ilaçın etkili olacağını çok düşünmüyorum açıkçası. E, aşıdan başka bir çaremiz varmış gibi durmuyor. Tabii çeşitli teknolojiler yapılan aşılar var. Bunlar arasında bir rekabet var. Göreceğiz hep, hep beraber sonuçlarını. Bu Çin'den gelen aşı eski bir aşı firması. Sinovac eski, eski bir aşı firması. Şu anda piyasada olan bir sürü aşının da firması. E, o anlamda sadece onun değil, biz başka aşıları da oluyoruz aslında bir Sinovac firmasının. Diğerlerinin de keza öyle. Bilinen ve bu işte tecrübeli bir firma aslına bakarsanız. E, o zaman biz kuduz, e, bir köpek sizi ısırdığı zaman kuduz aşısı da olmayın bu bağlamda. Madem aşıya güvenmiyorsunuz, öyle bir şansınız yok. Bir tedavisi de yok kuduzun aşıdan başka. Bu anlamda ben hiçbir şekilde onlara katılmıyorum. Bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, akıl çıkartamıyor gibi geliyor bana bu anlamda. E, şu etapta aşıdan başka bir silahımız yok. Aslında bu faz üç aşısı olduğu için faz üç çalışması, tabii bana yapılan aşı mıydı, placebo muydu bilmiyoruz. Ve bu faz üç kırıldıktan sonra aslında anlayacağız hangisi olduğunu ama e, ilk aşıda, ilk dozda e, bir baş ağrım oldu ertesi gün. İki hafta sonraki ikinci dozda da hafif bir kas ağrım oldu. Aşı gibi geldi bana ama de, dediğim gibi hani bunu çok net konuşmak şu an için çok doğru olmayabilir tabii.
Maalesef çok üzücü sayılar bunlar. Bunun en büyük nedeni hala insanların bunun ciddiyetini kavrayamaması ve hala kurallara riayet etmemesi. Sanki hiç korona yokmuş gibi yaşıyor insanlar çok ilginç bir şekilde. Antalya bazında bakacak olursak da Antalya'ya kış daha yeni yeni geliyor. Biz kapalı alanlara daha yeni yeni tam olarak giriyoruz. Hava çok güzeldi yeniye kadar. Bu kapalı alanlarda daha çok insanın daha yakın mesafede olması tabii bu e, virüsün geçişini kolaylaştırdığı için son zamanlarda, son iki haftada bizim de vaka sayılarımız arttı. Ama umutluyum bu son gelen kısıtlamalardan sonra şu önümüzdeki birkaç gün içinde sayıların en azından durağanlaşıp daha sonra da inişe geçeceğini düşünüyorum. Aşıya hemen başlansa bile ki bu Aralık sonu Ocak başı gibi planlanıyor anladığım kadarıyla. E, bu hemen elbette olmayacak çünkü her firmanın aşısı iki doz, arasında iki üç hafta var ve etkiler bir ay sonra başlıyor. Bu anlamda ve herkesin de o kırk elli milyon aynı gün içinde aşılanmayacağı için bu zaman alacak. Bence yaz sonuna kadar bir şekilde aşının etkinliği ancak ortaya çıkacak diye düşünüyorum.